Üçünüz bambaşka fıtrattan olmanıza rağmen aynı mayadan yoğruldunuz. Hepinizde ayrı iyilikler, ayrı noksanlıklar var. Tıpkı her insanda olduğu gibi.
Öyle ya. Yani ailenin ilk çocuğu olarak hem Muammer'e hem de İsine abilik tasladım. Onlara hep yol gösterdim. Ama onlara yol göstereyim derken ben yolumu şaşırdım be baba.
Sen onlara hep iyi abilik yaptın İrfan. Bütün bu gurbet meselesi kardeşlerin borcu yüzündenmiş. Bir kere bile ah etmedin, dillendirmedin bunu.
Bak baba, ben bugün de olsa aynı şeyi yaparım inan. Çünkü abi olmak bunu gerektirir. Değil mi? Ama bir evlat olarak yani evlatların en hayırsızı benim herhalde.
O ne biçim laf öyle oğlum?
Bilmiyorum baba. Bilmiyorum nasıl bir laf. Yani kardeşlerimin ikisi de ailesini bırakmayı hiçbir zaman düşünmedi. Ya Muammer ya Muammer o kadar hayali vardı. Yani o bile ailesini bırakmayı düşünmedi. Hep yanındaydı. Her ne olursa olsun o Veysel'in hep yanındaydı ya Muammer. Ama ben, ben ne kendime yetebildim, ne aileme, ne evlatlarıma.
Hepiniz hayata baktığınız yerden tutundunuz oğlum. Üç evladım var. Üçüne de öğrettiğim şeylerin tesiri başka. Onlardan öğrendiğim şeyler ise bambaşka.